Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber milföy muhallebili kolay baklava yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Baklavamızın şerbeti için 2 su bardağı toz şekerimizi tenceremize aldık. Üzerine 2 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Şerbetimizi karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan şerbetimizin içerisine bir tatlı kaşığı kadar limon suyumuzu ilave ediyoruz ve şerbetimizi kıvam alana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Şerbetimiz kıvamını aldı. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Tatlımızın muhallebisi için 4 su bardağı sütümüzü tenceremize alıyoruz. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekerimizi ilave ediyoruz. 1 adet yumurtamızı, 2 çorba kaşığı buğday nişastamızı, 2 dolu çorba kaşığı unumuzu ilave ediyoruz ve malzemelerimizi çırpıyoruz. Malzemelerimizi kaynayana ve kıvam alana dek topaklanmaması için karıştırıyoruz. Kaynayan ve kıvam alan muhallebimizin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 1 paket şekerli vanilyamızı ilave ediyoruz. Muhallebimizin bu şekilde koyu kıvamlı bir muhallebi olması gerekiyor. Muhallebimiz hazır. Ocağımızı kapatıyoruz. Borcamımızın büyüklüğüne göre milföy kullanabilirsiniz. Ben 2 adet milföy kullanıyorum ve milföyümü merdane yardımıyla hafif açıyorum. Milföyümüzü yeteri büyüklükte açtıktan sonra borcamımızı yağlıyoruz. Yağlamış olduğumuz borcamımıza milföyümüzü alıyoruz. Ve milföyümüzü fazla kabarmaması için çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Baklavamızın üst tabanı için de aynı şekilde 2 adet milföyümüzü masamıza alıyoruz ve merdane yardımıyla açıyoruz. Baklavamızın üst tabanına da aynı şekilde çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Ilıyan muhallebimizi milföy hamurumuzun üzerine alıyoruz. Muhallebimizi milföy hamurumuzun üzerine bolca alıyoruz ve her yerine gelecek şekilde muhallebimizi yayıyoruz.
Yaymış olduğumuz muhallebimizin üzerine toz fıstık serpiştiriyoruz. Siz zevkinize göre ceviz veya fındık da kullanabilirsiniz. Baklavamızın üst hamurunu yerleştiriyoruz. Muhallebimizin üzerine kapatıyoruz. Baklavamızın üst hamurunu güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra baklavamızı dilimlere ayırıyoruz. Diğer taraftan da kare şeklinde baklavamızı kesiyoruz. Bir yandan da baklavamızın üzerine gezdireceğimiz tereyağımızı eritiyoruz. Eritmiş olduğumuz tereyağımızı baklavamızın üzerine güzelce yayıyoruz. Bol tereyağlı milföy baklavamızı önceden ısıtılmış 170 derece fırınımıza üzeri kızarana kadar gönderiyoruz. Baklavamız yarım saat kadar pişti. Şimdi soğuyan şerbetimizi ilk sıcağı çıkan baklavamızın üzerine döküyoruz. Baklavamız şerbetini çektikten sonra kakaomuzu baklavamızın üzerine serpiştiriyoruz. Milföy muhallebili kolay baklavamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.